TOKİ 81 ilde yeni konut projesi başlatıyor. Bu proje sayesinde insanlar nasıl bir kolaylıkla konut sahibi olacak? Lüks konut uzmanına sorduk. Nilüfer Kas hanımefendiye TV100'e özel açıklamalar yaptı, değerlendirmeler yaptı. Bakalım.
İnce detayları 13 Eylül'de Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklamasıyla biz de öğreneceğiz. Çünkü ilk önce biliyorsunuz 150 bin konut diye söylendi. Fakat sanıyorum bu sayı 400-450 binlere çıkacak. 20 yıl vade, evet biz zaten biliyorduk. Oradaki 10 bin liranın altında gelir grubu denilmişti ama şu anda İstanbul için 16 bin lira, diğer Anadolu'daki kentler için 14 bin liranın altında geliri olanlar için bir kıstas var. Tabii ki yine ilk evini alacak olanlar bu kampanyaya katılacaklar. Bunun dışında bildiğimiz %20 kontenjan gençler için ve 25 yaş üstü gençler için burada yine bir sınır var, yaş sınırı var ve emekliler için bir %20'lik bir kontenjan var. Yine dul ve yetimler için, şehit yakınları için, şehit çocukları için de yine bir kontenjan ayrılacak. Sanıyorum burada bir de aynı anda konutun yanında arsa ve sanayi arsaları da bu kampanyanın içine dahil edilecek. Bir kura sistemiyle aynı TOKİ'de olduğu gibi, TOKİ sisteminde olduğu gibi kurayla belirlenecek ev sahibi olacak olanlar.
Son dönemde ülke ve millet olarak bizi en çok zorlayan konunun faiz, kur, enflasyon denklemiyle sınandığımız ekonomi alanı olduğu bir gerçektir.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kabine toplantısı sonrası kameralar karşısına geçti, önemli açıklamalarda bulundu.
Türkiye'nin ihtiyacı faizi yükseltmek değil, yatırımı, istihdamı, üretimi, ihracatı ve cari fazlayı artırmaktır.
Erdoğan, Gaziantep'le Mardin'de meydana gelen ve 36 kişinin hayatını kaybettiği trafik kazalarının tüm boyutlarıyla soruşturulduğunu söyledi.
Yapılan soruşturmalar neticesinde failler hakkında gereken işlemler elbette yapılacaktır. Bununla kalmayacak, benzer kazaların bir daha yaşanmaması için trafik ve araç güvenliği başta olmak üzere her alanda ihtiyaç duyulan tedbirleri belirleyerek süratle uygulamaya geçireceğiz.
Erdoğan konuşmasında Rusya-Ukrayna savaşına da değindi. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ve Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski ile yaptığı görüşmeleri hatırlattı.
Amacımız inşallah uzak olmayan bir tarihte Sayın Putin'le Sayın Zelenski'yi de ülkemizde bir araya getirerek Bu krizi kökünden çözecek yolu açmaktır.
Ekonomideki gelişmelerle ilgili de konuşan Cumhurbaşkanı Erdoğan, enflasyonla mücadele için gereken tedbirleri aldıklarını söyledi.
Biz enflasyon rakamlarının insanlarımızın hayatındaki olumsuz etkilerini her kesimin gelir seviyesini yükselterek bertaraf etmeye çalışırken aynı zamanda enflasyonu düşürecek tedbirleri de alıyoruz.
Türkiye'nin ihtiyacının faizi yükseltmek değil, yatırımı, istihdamı, üretimi ve cari fazlayı artırmak olduğunun altını çizen Erdoğan, Türk lirasına güvenme çağrısı da yaptı.
Vatandaşlarımızdan ve iş dünyamızdan tek ricam, kendi ülkelerine ve dolayısıyla kendi paralarına güvenmeleridir. Hepimiz de aynı Türkiye gemisinin içindeyiz. Bu gemi hızla yol alırsa kazanan hepimiz olacağız. Bu gemi güvenlik gibi ekonomi üzerinden açılan deliklerden de su alarak batarsa hepimiz boğulacağız.
Erdoğan konuşmasında mısır alım fiyatlarını da açıkladı.
Toprak Mahsulleri Ofisimiz hasat dönemi inşallah yaklaşan mısır alım fiyatını destek hariç ton başına 5700 lira olarak uygulayacaktır.
Erdoğan'ın öğrencilere bir de müjdesi vardı.
Bu yıl bir iyileştirme daha yaparak ders kitaplarının yanı sıra yardımcı kaynakları da ücretsiz olarak okullar açıldığında öğrencilerimizin masalarında hazır edeceğiz.